Selamünaleyküm arkadaşlar. Gül Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bu videomuzda muhabbet kuşu yapıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Faydalı olur. Fanatik kuşlarımız da var renkleri. Gördüğünüz gibi. Mavi, beyaz. 3 renkten yapacağım. Karton, makas ve gagası için keçeden şöyle kare parçalar kestim. 1,5 santim eninde. Yapıştırıcı gerekiyor bu arada. Gözleri için boncuk gerekiyor. Evet, şöyle şu şekilde. Evet arkadaşlar. Kartonumun boyu bir 11 santim. Üzerine 60 kez saracağım ipimi. Bismillahirrahmanirrahim. Yapacak olanlara kolay gelsin. Sizlere de bana da. 60 kez sarıyorum. Yan yana sararsak hepsi aynı boyda olur. Üst üste sardığımız zaman alttaki kısa, üstte sarılanlar uzun oluyor. Aynı boyda olmuyorlar. Evet, 60 kez sarıp geliyorum. Evet, 60 kez sardım. İplerimin üçünden de aynı şekilde sarıp hazırlayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi takım renklerinden de yaptım. Trabzonspor, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Kanarya. Bakın yakından da bu şekilde.
Evet arkadaşlar, iplerimi sardım, hazırladım. Hepsini de 60 kez sardım. Hazır. Şu kanat kısmına 5-6 kez tekrar lacivertten de sardım. Bunu söylemeyi unuttum başta. Kanadında renk olsun diye öyle yapacağım. Bir de şöyle kuşumuzun iç kısmının şu karın kısmı kabarık olsun diye şöyle bir küçük bir yumak sardım. Peçete de konulabilir veya herhangi bir şeyi topaklayıp koyabilirsiniz. Ama yıkanır bir şey olması için ipten sardım ben. Şimdi şöyle ipimizi düzenliyoruz. Bir tane aldım bağlamak için. Bir de beyazdan alıyorum. Şöyle tam ortalığı yerleştirelim. Tam ortadan ikiye katlıyorum. Maviyi de ortalayalım. Beyazı beyazla, maviyi maviyle bağlayalım. Şöyle düzelterek. Şöyle ipin ucunu parmağımla tuttum. İki kez doladım. Ve sıkıca bir düğüm atıyorum. Birkaç kez düğüm atalım. Evet. Şu beyaz tarafı kuşun baş kısmı olsun. Maviyi de maviyle bağlayalım. Sıkıca bağladım.
Şu düğüm attığım taraflarını iç kısmına getireceğim. Düğümlerini üstünde olmasın. Şöyle hafiften bükelim. Şu mavimizi alıyorum. Lacivertleri alt kısmına şöyle seyrelterek şu bir tanesini alacağım. 1, 2, 3, 4, 5 tane yan yana seyreltelim. Daha sonra şu açık maviyi üzerine getirdim ve bu şekilde şöyle tam ortalayıp lacivert altta bağladığımızda üste gelecek. Şu küçük yumağımı şuraya yerleştiriyorum. Beyazı üzerine kapattım. Alttaki koyu mavi ile beyazı şu şekilde bağlayacağım. Şöyle tutacağım. Şu karın kısmı biraz daha kabarık olsun. Sırt kısmını şöyle hafiften arkaya doğru çektirdim. Karın kısmı da şöyle daha kabarık olsun. Şu ipimden, koyu mavi ipimden bir parça alacağım. Evet, şimdi kanatlarına geldi sıra. Şu lacivertleri şöyle aralayacağım. Seyrek seyrek. Evet, şu şekilde düzeltelim. Şöyle birbirine birleşecek şekilde İpimizi şu şekilde düzenleyerek şu açık maviyle bağlayacağım. Şu alttaki maviyi bağladığımız ipin üzerine denk getirelim ki bağlama yeri aynı yerde olsun. Şu bağladığımız iplerin ucunu alttan çekiyorum. Evet, şimdi kuyruğunu düzenleyelim. Şu mavi, koyu mavi kısmı alt kısmı şu şekilde. Açık mavi ve siyah olan üst kuyruk kısmı. Eğer ki ipler düzelmiyorsa bir fısfıs yardımıyla su sıkarak nemlendirerek şöyle yaptığımız zaman düzelecektir. Şu bir tanemiz düzelmedi. İsterseniz kesmeyebilirsiniz. Ama ben bu şekilde düzenlemeyi tercih ettim. Şöyle hafifçe elimi ıslattım.
Arkadaşlar şu kestiğim kare parçayı gagası için şöyle tam orta kısmından yapıştırıcıyı sürüyorum. Yarısına şöyle üçgen kısmına sürüyorum. Bakın şöyle yarısını üzerine kapattım. Küçük bir honi gibi. Diğer yarısını da onun üzerine kapattım. Ve şu şekilde bakın şöyle. Şöyle düz değil. Gölgelenmeler olduğu için biraz yanıltabiliyor. Şöyle yandan kesiyorum. Bakın şöyle bir şey oldu. Gagası için silikonumu sürdüm. Ve tam şu noktaya bakın şöyle. Tam şu noktaya yapıştırdım. Şimdi şuraya gözlerini yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhabbet kuşumuz hazır. Bu şekilde oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.